10. Kazanım kavrama testi evsel atıklar ve geri dönüşüm. Birinci sorumuz. Yanda verilen kutuya aşağıdakilerden hangisi atılmamalıdır? Geri dönüşüm kutusu. A. Çürümüş sebze atıkları. Evet, geri dönüşüme çürümüş sebze atıkları atmıyoruz. Çünkü sebze atıkları geri dönüşüme kazandırılamıyor. Cevabımız A. İkinci soru. Evsel atıklar geri dönüştürülebilir ve dönüştürülemeyenler olmak üzere iki gruba ayrılır. Buna göre aşağıdaki atıklardan hangisi geri dönüştürülemeyen evsel bir atıktır? A. Bilgisayar ekranları geri dönüştürülebilir. Plastik şişeler geri dönüştürülebilir. Odun kömürü geri dönüştürülemez arkadaşlar. Cevabımız C. Üçüncü soru. Bazı evsel atıkların geri dönüşümü ile ilgili bir tablo veriliyor. Bu tabloda yapılan yanlış işaretlemelerin tümü aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Köpük bardak geri dönüştürülebilir. Var. Doğru. Lastik, bakın geri dönüşümü yok demiş. Yanlış. Vardır. Kullanılmış yağlar yok demiş. Bunun da vardır. Yemek atıkları var demiş. Bunun da yok olması gerekiyor. Yani bu da yanlış. 2, 3 ve 4 yanlış. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru. Evsel katı ve sıvı atıklarla ilgili öğrencilerden şu proje önerileri gelmiştir. Buna göre hangi öğrencilerin projeleri evsel katı ve sıvı atıkların çevreye olan zararını azaltmaya yöneliktir? Burak, okulun girişine sızdırmaz yağ toplama kapları koyalım. Evet, olabilir. Özge, kağıt, cam ve plastik için sınıflara geri dönüşüm kutular yapalım. Evet, bu da güzel bir davranış. Barış, en çok atık pil toplayan sınıfı ödüllendirelim. Evet, bu da güzel bir davranış. Cevabımız hepsi D şıkkı. Beşinci soru. Yukarıdakilerden hangileri geri dönüşümün sağladığı faydalardandır? 1. Doğal kaynakları korur. Evet. 2. Enerji tasarrufu sağlar. Evet. 3. Ekonomiye katkı sağlar. Evet. Üçü de geri dönüşümün sağladığı faydalardır. Cevabımız D şıkkı. 6. Atık sorumluluğu gelişen bir öğrencinin aşağıdakilerden hangisini yapması beklenmez? A. Toplu taşıma araçlarını kullanır. Evet. Çevreye daha az zarar verir. B. Gereksiz kağıt tüketimini azaltır. Evet. Bu da güzel bir davranış. C. Çöplerini yakarak ortadan kaldırır. İşte bu havayı kirleten bir davranış olur. Cevabımız C şıkkı. Yedinci soru. Geri dönüşüm ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Geri dönüşüm çevre kirliliğinin azalmasına katkı sağlar. Evet, doğru. 2. Geri dönüşümü olan maddelerin üzerinde bu durumu ifade eden bir sembol bulunur. Evet, doğru. 3. Tüm ürünlerin geri dönüşümü aynı yöntemle gerçekleştirilir. Yanlış arkadaşlar. Bütün ürünlerin geri dönüşüm yöntemleri ayrı ayrıdır. Örneğin plastikle camınki çok farklı yöntemlerdir. Cevabımız 1 ile 2, B şıkkı.
8. soru. Aşağıdakilerden hangisi su kirliliğine sebep olmaz? A. Kızartma yağların lavaboya dökülmesi. Bu çok fazla kirletir arkadaşlar. Çünkü lavabonun suları direkt lağıma, lağımdan da akarsulara ve yeraltı sularına karışmakta. B. Yerleşim yerine arıtma tesislerin kurulması. Bu kirletme değil, tam tersi. Bakın arıtma tesisi temizlemek içindir. Cevabımız B şıkkı. 9. soru. Yukarıda verilen geri dönüşüm kutusu ile ilgili yargılarından hangisi doğrudur? 1. İçerisine kullanılmış ameliyat malzemeleri, şırıngalar ve benzeri atıklar atılır. Evet bakın tıbbi atık diyor. Doğru. 2. İçerisindeki atıklara doğrudan temastan kaçınılmalıdır. Evet. Tehlikeli olabilir. Bakın zaten üzerinde işaret var. 3. Üzerinde uluslararası biyotehlike anlamına gelen amblem bulunmaktadır. Evet. Gördüğünüz bu amblem biyolojik tehlike anlamındadır. Cevabımız D şıkkı. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi atık kontrolü ile ilgili sorumlu kuruluşlardan biri değildir? Bakın arkadaşlar, AKUT bir yardım kuruluşudur. Depremlerde, afetlerde insanlara yardım eder. Cevabımız A şıkkı. 11. Esra öğretmenin atıklarımızı azaltmak için neler yapabilir sorusuna öğrencilerinden şu cevaplar gelmiştir. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği cevap yanlıştır? Orhan, ürünleri mümkün olduğu kadar uzun süre kullanmalıyız. Evet, bu doğru bir davranış. Sibel, pahalı ürünlerin tüketimini arttırmalıyız demiş. Yanlış arkadaşlar. Büşra, tüketimi tamamen sonlandırmalıyız. Tüketimi tamamen sonlandırmak bir çözüm değildir. Bu da yanlış. Sibel ve Büşra yanlış. Cevabımız B şıkkı. 12. soru. Sinan okulunda bir proje başlatmıştır. Projesiyle kullanılabilir durumda ve temiz olan kıyafetleri toplayıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırmayı hedeflemektedir. Sinan'ın hazırladığı projenin faydaları için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Ham madde kullanımını arttırır demiş arkadaşlar. Tam tersi azaltır. Çünkü tasarruf sağlıyor. Cevabımız A şıkkı.